Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta sizin göremediğiniz, belki gördüğünüz on farklı şey çekiyoruz. O zaman hemen hızlıca başlayalım. Arkadaşlar ilk gizemimiz Brock. Bakın Brock'un şu füze attığı şeyde, roket atarında arkasında kulağı roket atarının içine giriyor. Komik. Yani bu birinci gizemimiz. Şimdi ikinciye geçelim. Bakın altmış bit orada sol tarafında böyle kızgın bir yüz var. Sol, yani sağ tarafında da var. Ama oraya silahını takmış. O yüzden orada yani gözükmüyor yüz. İkinci gizemimiz. Şimdi üçüncü gizemimize geçiyoruz. Emz arkadaşlar, üçüncü gizemimiz. Bakın aslında Emz'in tarafında Poco var. Ama mesela çantası ya da telefonu ya da küpesi şey yarası. Ya Poco'yu Mortis'le alıyor ya da Mortis kendine bir dükkan açmış. Kendi eşyalarını satan. Öyle bir şey. Bu da üçüncü gizemimiz. Dördüncü gizemimiz Rico hakkında. Rico biliyorsunuz balon atıyor ya da sakız. Öyle. Ama bakın oralarında şey vurulmuş. Yani şeyin mermileriyle vurulmuş. Colt'un. Ama Rico balon atıyor. Ama niye belinde şimdi mermiler var? Yani bu mermilerden niye Rico'nun belinde var? Çok değişik. Bu da dördüncü gizemimiz. Arkadaşlar beşinci gizemimiz de Mortis hakkında. Bakın Mortis'in küreğinde böyle toprak gibi böyle bir şey var. Yani görüyorsunuz küreğinde. Aynı zamanda bu Frank'te de var. Bakın tam çekicinin böyle arkasında. Orada. Görebiliyorsunuz, <laughs> gördünüz. Arkadaşlar altıncı gizemimiz de Sprout hakkında. Bakın Sprout yeni gelen karakter ama bir sürü gizemleri var. Mesela bakın içindeki o bitki aynı zamanda o Rosa'nın bitkisi. Bakın kafasına geçirdiği şey aynı. O yaprağı da bu şeyin içinde. Ne deniyor? Şeyin içinde. Söyleyemedim şimdi, aklıma gelmedi. Arkadaşlar sonraki gizemimizde yine Sprout hakkında. Bakın şöyle hemen dostluk maçı girelim. Bakın El Primo'nun atladığı yerin hemen yanındaki kutuda Sprout'un gözleri var. Göremediyseniz ben bir daha göstereyim. Eğer göremediyseniz de videoyu durup bakın. Bakın El Primo'nun atladığı yerin hemen o kutunun yanında gözleri var. Tekrar gördünüz. Göremediyseniz de videoyu durdurup bakabilirsiniz. Bir sonraki gizemimizde arkadaşlar Crow hakkında bakın. Crow'un yüzü normal ama bakın şimdi burada gözünün yanında böyle çizgi, böyle yarası var. Ama bu yüzünde yok. Yani gözükmüyor. Yok. Ama orada niye var şimdi? Bu da değişik bir gizem. Ve arkadaşlar bir sonraki gizemimiz Leon hakkında. Bakın Leon disk atıyor ama şu cebindeki şu sağ elindeki şey, acaba şu elinin oradaki şey ne? Orada bir şey var. Yani bir şey var. Bu da bir sonraki gizemimiz. Ve şimdi arkadaşlar son gizemimize geldik. mister P hakkında. Da şöyle alalım daha belirgin olsun. Bakın arkadaşlar şimdi bu mister P ile bir kere dostluk maçı girelim. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Şimdi olsun da. Bakın normal bir şekilde kutu atıyorum da bu pozisyondan olmaz. Bir dakika şöyle. Bakın kutu atıyorum. Bakın kutu elinin arkasında doğuyor. Yani sırtında doğuyor. Bakın bir daha göstereyim. Bir dakika. Bu açıdan olmuyor. Bakın görüyor musunuz? Hemen sırtında yani. Şimdi ben şunları böyle öldüreyim mi? Hop. Nita görüşürüz. Burada bir yerde yine şey var değil mi? Öldün sen. Bakın arkadaşlar tekrar gösteriyorum. Bakın. Bir dakika. Bakın bu sefer de elinin şeyinde doğdu bakın. Bakın sırtında görüyor musunuz? Sırtında. Öleceğim. Bakın sırtında görüyor musunuz arkadaşlar? Dur bir dakika. Bu sefer elinin önünde doğdu. Bak elinin önünde doğuyor mesela. Elinin tam önünde doğuyor. Yani bu da bir sonraki gizemimiz. Rosa gelme seni öldürürüm. Rosa çok rahat öldürür. Bu da böyle bir win de güzel bir win. Bu da mister P çok severim. mister P güzel. Arkadaşlar bir, bir sonraki gizemimizde mister P'nin içinde insan olabilir. Yani yani bir sürü şey var. Az önceki son gizem dedim ama karıştırdım. Bakın içinde yani insan olabilir. Yani bir sürü şey diyorlar buna. Mesela içinde cini var falan filan diyorlar. Ama bence içinde bunun insan var yani. Maskot. İçinde insan olabilir yani. Normal gerçek bir insan. Gerçek değilse de sanal bir insan.